Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ilk defa geldiyseniz adım Elif. Ee, bugün makyaj malzemelerimi düzenleyeceğim. Hemen başlayalım. İlk önce ojelerimden başlayacağım. Bu arada şuraya koyacağım. Şu şekilde. Hemen koyuyorum arkadaşlar. Bitince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu şekilde koydum ojelerimi. Ee, deniz tuzlu el kremimiz var. Ee, zeytin yağlı el kremim var. Bu arada arkadaşlar videoyu kısa kısa kesmem lazım. Yoksa videom komple e, kapatır. O yüzden arada bir kapatacağım. Evet arkadaşlar, kapattığım için. Ve iki tane de şöyle, birisi zeytinyağlı, birisi de bilmiyorum nasıl, Allah ne olduğunu. Kapat diyor yoksa arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar da bunların adını unuttum. Aklıma gelince söyleyebilirim arkadaşlar. Bunu da yine şuraya koyayım. Arkadaşlar hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde koydum. Ve iki tane ıslak mendilimiz var. Şu şekilde. Böyle ve böyle. Bunları da yine şuraya koyayım. Hatta bunları bir alta da koyacağım arkadaşlar. O yüzden bunları bir alta koyayım. <clears throat> Bir tane asetonumuz var. <clears throat> Aloe veralı. Evet arkadaşlar. Şu şekilde. <clears throat> Evet arkadaşlar, size demiştim kısa kısa arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kesiyorum. Neden diye sorarsanız yoksa kapatır. Üç tane kolonyam var. Önce bu. Bunları da şuraya koyayım. Bir saniye arkadaşlar, koyamıyorum yoksa. Arkadaşlar asetonu e, çıkarttım, şuraya koydum. Bunları da buraya koydum. Bir tane saç açıcı spreyim var. Şu şekilde koydum. Neyse. Ee, dört tane parfüm var. Ee, bir tanesi ay, bir tanesi Farmasid'in değil arkadaşlar. O yüzden bana hediye gelen bu. Bir tane bu var. Bu da ikisi de aynı. Bunun aynısı. Şöyle. Arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Her fıs fıs e, yani fıs fıs şeyleri buraya koyabiliriz. Hepsini zaten az var.
Şimdi bir tane daha var. Oraya da e, zaten arkadaşlar yarın da video çekeceğim için e, böyle bir setimiz var. Buraya rujlarımı koyuyorum. Şu şekil. Hatta arkadaşlar bir videomda da rujlarımı size göstermiştim. Renklerini hatta. Kapat diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yoksa videom yine kesilir. Ve arkadaşlar şunlar ne diye sorarsanız bunlar parfüm arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Gel anne. Gel video.
Durdurdun mu?
Hı hı, şöyle.
Yiyecek mi?
Ha, tamam videom bitsin. Az kaldı zaten. Evet arkadaşlar az önce videom durmuş. Ee, bunları koydum. Şu en arkadaki dudak kalemim ve üç tane de parfüm var. Bunu tavsiye ediyorum, kullanmanız lazım. Biliyorsunuz koronavirüsten dolayı el dezenfektan. Kapat diyor arkadaşlar, yani durdur diyor. Evet arkadaşlar iki tane büyük boy krem var. Hatta büyük boy as, e, at kestanesi var. Mini var, en küçüğü. Yani küçük. Ve büyük kremlerim var. İki tane aynısından. E, mask, e, siyah noktalar için maskemiz var. Bundan iki tane var. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bir tane sarımsaklı sabunumuz var. Bunu da yine anneannemden aldım. İki tane ıslak mendilim var. Arkadaşlar hemen düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar düzenledim. Bir tane fırçam var. Bunu da şuraya koyayım. Bir tane arkadaşlar makyaj sihirli süngerim var. Bunu da şuraya koyayım. Ve aydınlatıcı var. Hemen göstereyim renklerini de. Evet arkadaşlar bu renkler var. Hemen şunu da kapatayım. Ve şuraya koyalım. Aslında arkadaşlar bunu kutusuna koyayım. Hemen arkadaşlar kutusuna koyup geliyorum. Evet arkadaşlar hepsini kutusuna koydum. Daha doğrusu birkaçını kutusu e, bulamadım. Şu şekilde. Şöyle olarak. Şu şekilde. Evet arkadaşlar videomu beğendiyseniz like. Eğer beğenmediniz de şöyle yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşçakalın.